Serra'nın WhatsApp mesajları küçük kıza taciz iftirasını çökertti. Mesajlarda Serra'nın Adnan Oktar ile ısrarla bağlantı kurmaya, Adnan Bey'in ise Serra'dan kurtulmaya çalıştığı görülüyor.
Adnan Oktar davasında güya küçük kıza taciz suçu varmış gibi bir izlenim yaratılmak istendiği için bu iftirayı açıkça çürüten somut deliller sürekli örtbas edildi. Örneğin Serra'nın WhatsApp yazışmalarındaki Adnan Oktar ile ısrarlı görüşme talepleri, Adnan Bey'in ise bu talepleri her seferinde geçiştirmesi tüm mahkeme heyetlerince görmezden gelindi.
2013 yılından itibaren Serra'nın Adnan Bey'in arkadaşlarına yazdığı mesajlarda açıkça, Serra'nın Adnan Oktar ile görüşebilmek için yıllarca çabaladığı, Adnan Bey'in ise bu görüşme taleplerinden kurtulmaya çalıştığı görülmektedir.
Serra Muhammed Valipur, Adnan Bey'i hayatında sadece iki defa ziyaret etti. O da annesi ve diğer ziyaretçilerle birlikte A9 TV stüdyosunda canlı yayının hemen öncesinde. Bu ziyaretler de çok kalabalık bir ortamda ayaküstü en fazla 5-10 dakika sürdü.
Adnan Bey kendisini ziyarete gelen hemen hemen tüm misafirleriyle onların ricasını kırmayarak buradakine benzer tarzda misafirinin elini tutarak hatıra fotoğrafı çektirirdi. Adnan Oktar'ın Serra ve annesini stüdyoda 5-10 dakikadan fazla tutmak istemediğini Serra ifadesinde kendisi de itiraf ediyor. Serra Muhammed Valipur'un 13 Temmuz 2018 tarihli emniyet ifadesi. Ancak Adnan Oktar siz gidin, şimdi ben sizi çağıracağım diyerek bizi gönderdi.
Serra'nın bu ifadesinden de Adnan Oktar'ın birkaç dakikalık bir görüşmenin ardından Serra'yı ve annesini gönderdiği açıkça anlaşılıyor. Bunların dışında da Adnan Bey'in Serra ile başka hiçbir görüşmesi olmadı. Buna rağmen sözde taciz iftirasını ayakta tutmaya çalışan Serra, dava sürecinde güya Adnan Bey'in onları evinde ağırlamak istediğini iddia ediyor. Oysa Serra, Adnan Bey'in arkadaşı Ebru Hanım'a attığı mesajda Adnan Oktar'ın evinde kalmak istediğini ama Adnan Oktar'ın kendisini evine davet etmediğini anlatıyor ve duruma epey de içerlemiş.
Ebru ablacım, annem benim giysilerimi hazırladı getirdi. Siz hocamızın evinde kuzularla oynayacağımızı, 2-3 gün misafir alacağımızı söylemiştiniz. Hocamız bizi geri gönderdi. Onu çok sevdim. Yanında kendimi daha yakın hissettim. Ama hocamız acaba beni sevmedi mi? Hocam beni sevdi. Bunu hissettim. Acaba beni evine alacak kadar sevmedi mi?
Şunu da özellikle belirtelim ki bu mesajları güya tacize uğradığını iddia ettiği tarihten yıllar sonra atıyor. Sizce bu mesajlar tacize uğrayan bir kızın mesajları olabilir mi? Tacize uğrayan bir kız güya tacizcisi kendisini evine davet etmedi diye üzülür mü? Tacizcisi tarafından sevilip sevilmediğini sorgular mı? Tacizcisiyle yine görüşmeye, bağlantıya geçmeye çalışır mı? Bu soruların beklediği ilgiyi görememiş takıntılı bir kızın soruları olduğunu herkes kolaylıkla anlayabilir. Serra Adnan Oktar tarafından yakın ilgi görmek istedi ama beklediği ilgiyi hiçbir zaman göremedi. Bu yüzden ısrarlı bir şekilde yıllarca Adnan Bey'e sevgi mesajları göndermeye devam etti.
Serra'nın Adnan Bey'in arkadaşlarından Can Dağtekin vasıtasıyla gönderdiği sevgi mesajlarına da Adnan Bey bir cevap vermedi ya da geçiştirdi.
Şu an hocamızı izliyorum, sizi de gördüm. Rica etsem benden hocamıza müsait bir vaktinizde selam yollar mısınız? Kimden diye derse, eğer küçük Serra'ymış derseniz inşallah hatırlar beni. Çok sevgiler inşallah. Hatırlamazsa belki 3 seneki fotoğrafımdan hatırlayabilir.
Görüldüğü gibi Serra, Adnan Oktar'ın yayınlarını takip ettiğini özellikle belirtiyor, selamlarını iletiyor ve Adnan Bey'in kendisini hatırlaması için fotoğrafını gönderiyor. Adnan Bey'den cevap alamayınca mesaj göndermeye devam ediyor.
Onu çok özlediğimde söyleyin lütfen. 3 sene oldu görüşmeyeli.
Serra, Adnan Oktar'ı çok özlediğini, 3 yıldır görüşmediğini, mesajlarına bile cevap alamadığını bizzat kendisi söylüyor. Bu zaman aralığında da çok net anlaşılıyor ki Adnan Bey Serra'nın tüm ısrarına rağmen onunla görüşmek istemiyor.
Serra selamını iletmesi için Can Dağtekin'e mesajlar atmaya devam ediyor. Israrla iletebildiniz mi diyor. Can Dağtekin bunu selamını ilettim, sen de ona selam söyle dedi şeklinde bir cevap ile Serra'ya iletiyor. Konunun Adnan Oktar tarafından geçiştirilmeye çalışıldığını herkes kolaylıkla anlayabilir.
Beklediği ilgiyi göremeyen Serra bu sefer de Can Dağtekin'e telefon numarasını gönderiyor. Adnan Oktar ile görüşmek istediğini söylüyor. Serra yine selamlarını göndermeye devam ediyor. Adnan Bey'in kendisini hatırlaması için uğraşıyor. Serra bu mesajlarında da Can Dağtekin yoluyla Adnan Oktar'a ulaşabileceği için mutluluğunu dile getiriyor.
Serra Adnan Bey ile görüşmek istiyor ama hocamıza kalmış diyor. Tekrar gelmek istiyor ve bunun için açıkça Adnan Oktar'dan teklif bekliyor. Ancak yazışmalarda da açıkça görüldüğü gibi Adnan Bey'in böyle bir talebi veya bir mesajı yok ve Serra ile görüşmemiştir. Tüm bu mesajlardan anlaşılacağı üzere Serra tarafından tek taraflı, ısrarlı bir şekilde Adnan Oktar ile bağlantı kurma, kendini hatırlatma çabası var. Tüm girişimleri, teklifleri yapan Serra, Ama Serra'dan, deyim yerindeyse kaçan kişi ise Adnan Oktar.
Burada vurgulanması gereken en önemli konu, başta da belirttiğimiz gibi Serra bu sevgi ve ısrarlı görüşme talebi mesajlarını sözde taciz edildiğini iddia ettiği tarihten 4 yıl sonra atıyor. Kendisine güya taciz ettiğini iddia ettiği Adnan Oktar'ın bir selamını alabilmek için tam 4 yıl boyunca sevgi mesajları atıyor. Tacize uğramış bir kız sizce böyle bir şey yapar mı? Bir kısım medya aynı yalanları 6 yıldır tekrar tekrar yayınlamaya devam etse de gerçek delillerle, belgelerle apaçık ortada.
Küçük kıza taciz iddiası kumpas davası için özel kurgulanmış apaçık bir iftiradan başka bir şey değil.